Kling A I ile Multi Effects kullanımı, swap, değiştirme. Mesela burada elime bir tane kola tutuşturmuşlar ama ben süt istiyorum. O zaman giriyorum Kling Multi Effects'e. Upload videoya tıklayıp bu videomu yüklüyorum. Video yüklendikten sonra değiştirmek istediğim şeyi seçiyorum. İstersem aşağıdan Reduce'a tıklayıp seçimimi düzenleyebiliyorum. Sonra Preview'e basıp nesnemin video boyunca doğru maskelendiğinden emin oluyorum. Prompt kısmına geldiğimde ise görseldeki açıklamalara göre düzenliyorum. En doğru sonuç için burası İngilizce olmalı ve işte bu kadar.
Add, ekleme. Hep bir köpek almak istiyorum ama annem eve sokmuyor. Neyse ki Kling Multi Effects'in Add özelliği var. Videomu çekip yüklüyorum, sonra yanımda olmasını istediğim köpeğin görselini yüklüyorum. Promptu açıklamaya göre düzenliyorum. Ve artık yanımda köpeğim var ve daha da havalıyım. Hadi oğlum, gel gidelim.
Delete, silme. Geçen gün takipçilerime bir şey anlatıyorum. Elimde yastık kalmış, hiç fark etmemişim. Hiç de sevmem böyle şeyleri. Neyse ki Kling'in delete özelliği var. Videomu yüklüyorum Kling'e. Multi Effects'ten delete seçeneğini seçiyorum. Promptu açıklamaya göre düzenliyorum. Ve puf, yastık falan kalmadı. İstemediğimiz şeyleri de hayatımızdan silmek böyle kolay olsa keşke.